Evet arkadaşlar, bugün sizler için Antalya Sandland yani kum şehrine geldik. Burada görmüş olduğunuz her şey tam bir sanat eseridir. Her şey tamamen usta sanatçılar tarafından kumla yapılmıştır. Gayet güzel, başarılı işler. Hemen şöyle bakıyoruz. Burası bir kumdan astronot. Karşıda piramit ama orası çok önemli değil. Hemen şöyle dolanıyoruz. Burası da Star Wars savaşlarının Galileo'nun eseri. Bu arada arkadaşlar, videomuzu izlemeye başlamadan ve devam ederken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için hep özel ve güzel olan şeyleri video haline getiriyoruz. Burada bir astronot. Tamamıyla bir sanat eserleriyle dolu bir yer. İşte burada bir Galata Kulesi ve Hezarfen Ahmet Çelebi. Astronotu görüyoruz. Karşıda bir Firavun piramitleri. Burada bir Galata Kulesi ve Hezarfen Ahmet Çelebi'yi görüyoruz. Wright Brothers diye bir ünlülerin şeyi.
Evet. Çeşit çeşit çalışmalar. Kolombiya uzay üssü, uzay mekiğinin yansıyan hali. Burada bir Yunan tanrısı diye adlandırılabilecek bir çalışma. Karşıda yine Truva atını sembolize eden bir çalışma. Burası Antalya Sandland, yani kumdan sanat bölgesi. Evet, bu da yine güzel bir adlandırma yapmışlar. Mars'ta TOG. Bizim TOG kendi milli aracımızın uzay versiyonunu yapmışlar. Karşı tarafta yine bir burası Yunan mitolojisinin yansıyan bir hali. Yunan eserleri. Burası bir fok balığı diye düşündüğümüz bir eser. Burada bir karşıda bir firavun heykeli. Burası bir kaset örneği var ama burada çok fazla bir şey anlayamadım. Değişik bir yapıt. Sonuçta hepsi sanat diye geçiyor. Burada yine uzay araçlarıyla alakalı Star Wars olabilir. Karşı tarafta bir firavunu gördünüz. Buranın çok fazla uzaydaki galaksideki şeylerle alakalı. Mars, Venüs, Satürn, Dünya ve benzeri Ay gibi örnekleri. Karşıda bir tane örnek. Karşıda bir kale. Yine uzay çalışmalarıyla alakalı. Şöyle gidiyoruz. Burası çok fazla etkin bir yer değil ama şuralarda Hep ağırlık şey vermişler ya. Uzayla ilgili başka bir şey tema bulamamışlar ama Star Wars. Burada bir firavun kumla. Bak bunlar mesela güzel. Tarihi, mitolojisi var. Mitolojik değerleri var. Tarihsel değerleri var. Ama birçok şeyde piramitler. Dünya sanatçıları güzel güzel işler yaparken bizim sanatçılarımız dönüyor dolaşıyor, aynı heykeli yapıyor. Atatürk heykelini yapıyor. Bu artık klişe hale gelmiş. Evet, aslında saatlerce durabilirim ama inan bana zamanım yok. Evet. Güzel. Yes, you can.